Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bildiğiniz gibi garnizonumuzdaki World of Warcraft'ta garnizonumuzdaki Pet Menagerie'deki herkese merhabalar. Yeni bir Pet Menagerie'deki petleri nasıl öldüreceğimizle ilgili taktikler videoları paylaşıyorum. Bugünkü taktiğimiz Deebs var. Mini bir Diablo, Lord of Terror gördüğünüz gibi. Yanında Tyri var. Bu da Tyrael'in. Biri Diablo, birisi Tyrael, diğeri de Treasure Hunter mıydı? Neydi bunun ismi? Treasure Puzzle ismi. Şimdi bunlarla ilgili dövüşün nasıl olacağını önce görevimizi alalım.
Don't be shy.
Evet. Bu dövüşte kullanacağımız yaratıklar Mechanical Pandaren Dragonling birinci petimiz. İkinci petimiz Smolder Web Hatchling. Mechanical Pandaren Dragonling'in Breath özelliğini ve Decoy özelliğini kullanacağız. Smolder Web Hatchling'in de Brittle Webbing ve Leech Life özelliğini kullanacağız. Bir de Macabre Marionette var. Onun da Bone Bite, Siphon Life ve Bone Barrage özelliklerini kullanacağız. Bu aslında bunun özellikleri pek fark etmiyor. Şu hariç, Macabre Maraca hariç diğer her özellik işinizi görecektir. Yeter ki Undead vursun. Macabre Marionette yoksa elinizde herhangi bir Undead damage vuran bir petle savaşmanız faydanıza. Smolder Web Hatchling'iniz yoksa o zaman Ash Spiderling olabilir. Bir kere önemli olan Beast olması ve Leech Life özelliğinin olması, Undead vurabilmesi. Bu Tyri için işimize yarayacak. Şimdi <clears throat> fight'ımıza başlayalım. İlk önce şu görevi de alayım.
Traveler.
Bu neymiş? Defeat Kura Thunderhoof. Ha, bununla ilgili de birazdan onun da videosunu yapacağız. Şimdilik ilk önce Tyri, Deebs ve Puzzle'lı olan dövüşü. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi Deebs Magical bir yaratık. Dragonkin ability'lerinden daha fazla damage yiyor. Yani bizim Dragonkin Breath özelliğimiz var. Ayrıca vurdukları Magical olduğu için Mechanical'lara az vuruyor. Mechanical olan biz de Pandaren Dragonling'i aldık. Mechanical olup da Dragonkin damage vurabilen petimiz bu savaşta bizim yardımımızda bulunacak. Şimdi ilk önce Decoy özelliğimizi basıyoruz. Decoy'u koyduk. Deeps'in bu arada Weakness vurdu bize. Weakness'ı yemedik Decoy olduğu için. Bir tur daha Decoy yerde. Şimdi Breath vurmaya başlıyoruz. Diablo ölene kadar Breath'le devam edeceğiz. Hatta şu anda çok az bir canı kalacak. Şu vuruştan sonra. 148'de de Bombing Run direkt 148 vuruyor. Onu öldürdük. Tamı tamına denk geldi ve Bombing Run hala devam ediyor. Bu Tyri'ye de vuracak. Şimdi Tyri'ye geçmişken petimizi değiştirelim. İkinci sıradaki Smolder Web Hatchling'i aldık. Şimdi Call Darkness yaptı. Biz Brittle Web yapıyoruz. İkinci skillimiz. Bizi stunladı şu anda. Stunladıktan sonra bir tur pas geçeceğiz. T'ye basıyorum paslamak için. Tyri gidip bizim arkadaki yaratıklarımıza da vuruyor. Evet, stun'ımız şu anda geçti. 3 ile Leech Life yapıyoruz. Misledik. Bir tanesini misledik zannedersem. Bir ile vurduğumuzda Tyri ölecektir. Evet, Tyri öldü. Çok takip edemiyoruz. Tyri çünkü arkadaki diğer petlerle uğraşıyor. Şimdi Macabre Marionette'ye geçelim. Hazır gelmişken onu da kullanalım bu fight'ta. Macabre Marionette şimdi Dodge açtı. Dodge açtığı için tekrar şeye geçiyorum. Pandaren Dragonling'e. Bununla decoy koyacağım.
Tekrar Macabre'ye geçtim. Dodge'u ne zaman açılacak? Bir daha. Şimdi 3 ile başlayıp barajımızı koyalım. Bon baraj. Bayağı gördüğünüz gibi yarısını indirdi. Bizden daha hızlı olduğu için bu tur büyük ihtimalle dodge açacak. Biz vurmayı deneyelim. Evet, vuramıyoruz. Devam ediyoruz, vurmaya çalışıyoruz ama dodge olduğu için pek faydası olmuyor hiçbirinin. Şu anda dodge bitti. Dodge bitince vuralım. Gördüğünüz gibi bayağı vuruyoruz. Bir tane daha vurduğum zaman ölecek. Ha, portal açtı. Evet. Bu fight da böyleydi. Umarız bu taktik işinize yarar. Bakalım ne çıkacak şeylerden. Üstümüz başımız çok dolu ama ne yapabiliriz?
Talk to me. Stay strong.
Bir şeyler daha satmam lazım.
Do you need supplies? For Durotan.
Evet. Şimdi bakalım neler çıkacak.
How you doing, man?
Pet Charm ve Dragonkin Battle Training Stone çıktı. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda şu Kura
How may I aid you?
Thunderhood üzerine olacak. Thunderhoof. Görüşmek üzere.